İlk tanıdığımda bir yani bir kış kış zamanıydı tanıştığımızda.
Raki.
Burada aşağıda. Sarı gel. Gel buraya. Gel oğlum. Sarı gel oğlum hadi. Gel oğlum. Aslanım. Aslanım, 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 aslanım. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum, aslan.
Ne oluyor bu böyle?
Sarı gel bakayım. Gel bakayım yanıma oğlum. Oğlum gel bakayım yanıma. Sarı. Aslan oğlum. Aslan. <laughs> Benden oynayın. <laughs> Aslan oğlum, aslan oğlum, aslan oğlum. He. Gel aslan oğlum. Sarı gel bakayım buraya. Gitme. Gel bakayım. Gel yanıma. Ben bu bölgede çalışmıyordum. Devamlı üst, üst bölgede çalışıyordum. Yukarı taraflarda. Yani görmüyordum. Ama diyordular yani aşağıda bir köpek var böyle saldırgan falan diyordular. Ben duydum yani kaç defa. İşte ben burada bir ara bir e, kış kıştı yani. Yalan olmasın abi. Ben bir döner aldım. Yiyecek bir yer bulamadığım için şu köşeye geldim. Dedim bu köşede yiyip kalkar işime devam ederim. O arada <laughs> baktım Sarı geldi hemen. Sarı yanıma geldiğinde abi, abi acı, o da aç. Yani bir döner almıştım. Yarısını buna ver, yarısını doymadı. Ben elimdekini de buna verdim hatta. Benden böyle önce bir sert bir siması vardı yani korktum açıkçası biraz. Dedim acaba saldırır mı diye. Ondan sonra baktım yok, biraz daha yumuşandı. Yani geldiğinde böyle başını okşama başladıktan sonra böyle kendi bıraktı. <laughs> Ondan sonra bunlar o, o, o gün dostluğumuz kuruldu abi. Diğer öbürsü günü, daha öbürsü günü daha da çok alışmaya başladı bana. Bir yıl öncesinden yani ben bu köpek o zaman çok hırçındı yani insanlar bunu o hale getirmiştiler. Taş ata ata o çocukların baskısı, insanların baskısı, sevgi yok. Devamlı yani kovmaya çalışıyorlar yani e, nasıl diyeyim yani hiçbir sevgi olmadığı için insanda yani hor görüyorlar hayvan sonuçta yani. Bu hayvana ben sevgimi gösterdim. Bu hayvan bendeki sevgiyi alınca artık insanlara yani o eski gözüyle bakmıyor yani. Şu an insanlar sevebiliyor bunu. Şuradan bir geçen bir insan da gelip sevebilir. Eskiden imkansızdı. Öyle bir şey yok. Sarı'yla dostluğumuz bundan bir yıl öncesinde. Sarı şu köşede yine aynı şekilde. Sarı'yla orada karşılaştık. O zaman e, Sarı tabii e, bu bölgede biraz daha hırçındı yani insanlara insanlara karşı devamlı hayvanı taş falan atıyordular. E, ne bileyim çocuklar taşlıyordular. O zaman bu da saldırgandı. Bayağı bir saldırgandı abi. Şimdi e, yani benimle tanıştıktan sonra yani insan sevgisini aldıktan sonra aşıladım buna. Yani artık eskisi gibi insanlara da saldırmaz. Bir şey de yapmıyor. Aksine şu an burada insanlar herkes bunu seviyor. Burada mamasını verirler, suyunu verirler. Ben kendim de zaten çoğunluğuna ilgileniyorum burada. Ba- yani bakımı olsun bugün götürüyorum, yıka, yıkıyorum bile yani ben götürüp. Parkta, orada evde hortum çekip yıkıyorum. Yani öyle işte yani ben bana bir dost gibi oldu. Yani benim için çok değerli yani. Beni bir gün görmesin, beni gördüğünde resmen böyle boynuma sarılası geliyor. Öyle yani üstüme atlıyor böyle. O kadar üzülüyor beni gerçekten. Çocuklar korkmuyor. Bu, bu korkuyor çocuklardan. Çocuklar çünkü buna hiçbir sevgi vermiyorlar. Çocuklar devamlı taşlıyorlar, şişe atıyorlar, ne bileyim odun atıyorlar. Ben de yani göreyim diyorum ya yapmayın etmeyin gelin sevin. Yani benim yanımda kaç tanesi geldi sevdi şaşırdılar abi bir şey yapmıyormuş. Ya dedim kardeşim sizden siz sevgi gösterirsen niye bir şey yapsın ki köpek? Şu an benimle geldi sabahtan üç buçuktan sonra gelir ben eve giderim. Gelir kapımda oturur merdivenin altında. Ondan sonra sabah da ben kalkarım işe, işe kalktığımda benimle birlikte beni bekler. Birlikte çıkarız yine akşama kadar birlikteyiz.